Herkese merhaba sevgili dostlarım. Büyük güne sadece günler kaldı. Hatta bırakın günleri, sadece saatler kaldı diyebiliriz. Eğer hiçbir aksilik yaşanmaz ise, eğer yeni bir erteleme gelmez ise Shiba Eternity oyununu yarın yani 6 Ekim günü hem Google Play hem Apple Store üzerinde satışa sunacak. Şimdi ben Apple Store'da ve Google Play'de bu indirme linkini bulamıyorum diyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen 6 Ekim'de bakın Shiba'nın kendi resmi Twitter hesaplarında bu indirme linkini bırakacaklar. Buradan takip ederseniz indirme linkini de Shiba'nın kendi resmi Twitter hesabından görebilir, yani ulaşabilirsiniz. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Bakalım 6 Ekim günü eğer hiçbir aksilik yaşanmaz ise aynı gün içerisinde kaç bin adet indirme sahip olacak ve Shiba'ya nasıl bir etkisi olacak? Ben de sizler kadar merak içerisindeyim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.